Vedat Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok şükür iyi. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi kısaca önce bir şahsınızı bir tanıtalım.
Tabii.
Ekranları başındaki değerli izleyicilerimize Vedat Yağmahan kimdir? Sektöre nasıl giriş yaptınız?
Vedat Yağman, 1998 doğumluyum. Aslen Mardinliyiz.
Evet.
İstanbul'da yaşıyoruz. 7 yıldır sektördeyiz.
7 yıldır bu sektörün içindesiniz.
Evet.
Kurucusu kim firmanın?
7 yıldır. Şehmuz Öner, dayım olur kendisi.
Dayısı kendisi.
Ha, işletmesini bana verdi.
Evet. 7 yıldır da burayı çalıştırıyorsunuz.
Hı. Evet.
Memnun musunuz?
Çok memnunum.
İşler iyi gidiyor.
İyi, Allah'a çok şükür.
Gayet güzel.
Hı.
Allah daha iyi etsin diyelim. Biz İstanbul'un şu anda neresindeyiz?
Sağ olun. Gaziosmanpaşa merkezdeyiz. Tam merkezin ortasında.
Merkez. Ne diye geçiyor?
Cumhuriyet Meydanı.
Cumhuriyet Meydanı.
Evet.
Peki. Güzel bir butik işletmeniz kaç metrekare bir yer?
100 metre ortalama. 3 katlıdır dükkan.
Evet.
En alt kat depo, 2 katta kullanım alanı.
Kullanım alanlarıdır. Gayet güzel.
Hı hı.
Kaç kişiye ağırlayabiliyorsunuz burada?
30-35.
Ortalama kapasite budur.
Evet.
Oturma alanlarımız değil mi?
Evet. Evet.
İki katta.
Evet.
Peki şimdi kokoreçi nereden tedarik ediyoruz? Nereden geliyor?
Kokoreç çoğu zaman Balıkesir'den geliyor.
Balıkesir'den rulolar halinde geliyor.
Evet. Rulo haline, dondurulmuş haline bize geliyor.
Evet, siz de burada tutuyorsunuz dolaplarınızda.
Biz de burada tutuyoruz. Evet, difrizlerimizi.
Peki kaç tane günde tüketiyorsunuz böyle rulo olarak?
Günde 20.
20 ortalaması.
Ortalama 20.
İşin yoğunluğu oldu mu herhalde artıyordur bu sayı.
Tabii cumartesi, pazar artıyor.
Evet.
Hani genel işi.
Peki saat kaç kaç aralığı hizmet var burada?
Hizmet 11'de başlıyoruz.
Evet.
Gece 2.30'a kadar hizmet veriyoruz.
Devam ediyor bu çalışma.
Evet, vardiyalı olarak.
Bölgede tek misiniz?
Bu bölgede tekiz.
Kokoreç üzerine başka yapan bir hizmet yeri yok anladığım kadarıyla.
Başka yok. Aynen.
Peki anlatalım, satışta neler var burada bu butik işletmenizde?
Satışta kokoreçimiz var. Daireten ızgara sucuğumuz var.
Evet.
Bir de midye dolmamız var.
Midye dolmamız var.
Aynen.
Gayet güzel. Dolmalar, midye dolmaları siz mi hazırlıyorsunuz?
Kendimiz hazırlıyoruz.
Güzel. Her gün bu da yoğun bir şekilde tüketiliyor anladığım kadarıyla.
Hı hı. Tabii.
Şöyle limonlayıp yedi mi insanlar keyifli oluyor değil mi?
10 numara. Hı hı.
Peki kokoreçi anlatalım. Şimdi bu etin lezzetini yakalamak, sunum, bunlar önemli şeyler.
Tabii önemli.
Nasıl bir sunum yapıyorsunuz?
Ya şu güveçte porsiyon diyoruz biz bunu. Güveçte iri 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 doğruyoruz.
Evet.
Güveci ısıtıyoruz. Folyoya sarıp tekrar ateşe, köze koyuyoruz.
Tekrar koyuyorsunuz.
Hı hı.
Ne kadar tutuyorsunuz o közde?
Tadını alsın diye. Közde bir 5-10 dakika civarı.
Duruyor.
Evet, daha çok tatlı olsun işte.
Sonra
Domates, biber, yeşil biber. Ekmeği de baharat, kekik, pul biber.
baharat ver.
İsteyene kimyon. Şimdi herkes kimyon.
Ha, o müşterinin talebine göre bir sunum hazırlıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Aynen. Evet.
Peki bu var güveçte. Bir de ekmek arası.
Ekmek arası ürünlerimiz var.
Evet. Yarım tam porsiyon talebe göre değil mi?
Yarım tam. Aynen.
Gayet güzel. Bu keyifli sohbetin sonunda bir de teşekkür alalım. Şöyle müşterilerinize, sizi ziyaret eden, destekleyen bölge insanlara bir teşekkür son sözlerinizi alalım.
Tabii.
Tüm Gazi Osman Paşa'ya bizim müşterileri olsun olmasın, beğenen beğenmeyen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet. Teşekkür ediyorsunuz. Peki. Ben size, tüm çalışma ekip arkadaşlarınıza, dayınız Şehmus Bey'e başarılar diliyorum. Bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah ilerleyen zamanda şöyle yeni bir şubelerde, yeni çalışmalarda buluşmak dileğiyle ağzınıza sağlık.
O şubede.
Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.